Ne diyorsun la burada sen?
Ya Zeynep abi sen iyi değilsin ha.
Sen burada ne yapıyorsun? Hı? Sen ne yapıyorsun burada? Adın ne senin? Hı? Senin adın ne? Güzel çocuk. Gır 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 mı? Mır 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 mı? Hmm. Bakacağım şöyle.
Ya Öksürme de şey birbirine giriyor.
Ne yapıyorsun orada? Gideceksin mi? Hı? Supa. Gideceksin mi?